Yolda olmanın en çok bu kısmını seviyoruz. Hiç beklemediğiniz anda sürprizler karşılıyor sizi. Merak ediyor burayı. O dedi zaten, baba gidelim de ben bir Palovit'i göreyim dedi. Tamam aşkım dedim ben de. Aşağıya teras yapmışlar ama teras kapalı. Niye kapalı bilmiyorum.
Henüz tamamlanmadığı için de olabilir belki.
Normalde gelip direkt karşıdan çekebilirsiniz. İçeriye girdik. Kaleye doğru ilerliyoruz. Ama manzara hemen kendini göstermeye başladı. Üzülerek Elevit Yaylası'na veda ediyoruz. Sis çöktü her yere. Biz giderken şansımıza Elevit Yaylası'ndan çıktık. Hemen yağmur bastırdı. Ama yol kenarında öyle bir dere manzarası var ki insanlar arkada araçlarıyla durmuşlar. Şöyle göstereyim. Ormanda piknik yapıyorlar. Ama ağaçların yüksekliği ve yanından akan su harika. Şimdi size burayı daha yakından göstereceğim. Çünkü burası gösterilmeyi hak ediyor bence. Baksanıza ağaçlara ve yanında akan suya. Hemen yol kenarı giderken şöyle aşağıya dönüyorsunuz ve karşınızda böyle mükemmel bir manzara. Bir de bu açıdan göstereyim. Yol üstü güzellikleri. Burası da iki derenin birleştiği yer. Gördüğünüz gibi Çat Köyü. Yol üstü giderken sağdan başka bir dere, soldan başka bir dere akıyor. Şimdi böyle yol kenarı devam ederken yöresel kıyafet giyen bir grup gördük. Şöyle bahçenin içerisinde horon tepiyorlar. Amcam girebilir miyiz? Teşekkür ederim. Şimdi onları bir görüntüleyelim.
Çok iyiler ya. Her yer arı kovanları. Vadi mükemmel. Müzik, Karadeniz müziği çekim klibine denk geldik. Yoldan geçenler de merak edip tıpkı bizim gibi gelmişler böyle.
Kolay gelsin.
Çok iyi. Teyzem bahçesini ekmiş fasulyeleri. Evler çok iyi burada ya. Biz yola devam. Yolda olmanın en çok bu kısmını seviyoruz. Hiç beklemediğiniz anda sürprizler karşılıyor sizi. Burası da Çatköy'ün aşağısında şimşir ormanları. Daha doğrusu şimşir ağaçları. Burası şimşir ormanları. Şimşir ağaçları.
Şurası da.
Gelmişken bari şimşir ormanlarına da inelim dedik. Şöyle bir patikası var. Zaten hemen şöyle yol kenarı. Aracımızı da park ettik oraya, karavanı. Şöyle arkamızdan piknik yapmak yasaktır tabelası yazıyor. Buradan aşağıya iniyoruz. Çok derinliklerine inmeyeceğiz. Sadece merak ettik nasıl bir yer diye. Şöyle. Hemen karşıda şimşir ağaçları. Sağlık için çok faydalı olduğu söyleniyor. Ağız, mide, bağırsak için çok faydalı bir ahşap olduğu söyleniyor. Bu yüzden yemek kaşıkları yapılıyor bu ağaçtan. Burada gelin çekimleri de yapılıyor, dış çekimler.
Şuraya bak, efsane. Full cam bir macera parkı, kafe, restoran yapmışlar.
Evet. Ama çok güzel olmamış mı?
Evet.
Dışı full cam.
3 kilometre kalmış. Zaten o yol ayrımından 4 kilometre diyordu.
Evet. Yollar Elevit Yaylası ile aynı. Yine her türlü araçla gelinebilir. Arnavut kaldırımı bir yol. Bu değil, arabanın beyni karıştı. Az önce biraz ecel teri döktük. Rampada kaldık şurada. Yerler çok ıslak. Araç da önden çekişli olduğu için patiye sarıyor. Uğraştırdı biraz. Çok güzel akıyor dere ya.
Evet.
Sol yanımızdan dere akıyor. Köprüye baksana ama köprüye bak.
Oradan geçeceğiz herhalde.
Sanırım geldik. Geldik sanırım.
Yok, burası değil.
Değil mi? Yol gidiyor diğer tarafa, patika.
Ne yazıyor?
He, girmek tehlikeli ve yasaktır. Kesin buradır da girişi kapat.
Yapılıyor. Aa, yeni de yapılıyor olabilir.
Şey gibi yapmışlar biraz.
Horma Kanyonu.
Forma kanyonu gibi yapmışlar.
Yürüyüş yolu yapmışlar.
Çok güzel olmuş ama.
Bence de hoş.
Palovit Şelalesi'ne geldik. Gelmek bizim için hiç kolay olmadı. Yerler çok ıslak. Arnavut kaldırımı. Araç her rampada patiye sardı önden çekişli olduğu için. Güzel kızımız da merak ediyor burayı. O dedi zaten, baba gidelim de ben bir Palovit'i göreyim dedi. Tamam aşkım dedim ben de. Şimdi geldik, Palovit'teyiz. Böyle mısır, çay servisi var. Alabilirsiniz geldiğinizde. Çok güzel gözüküyor. Ne olur ne olmaz diye. <laughs> Yağmur ya. Bunu korumak için aslında. <laughs> 50 gün bugün.
Aa,
Evet. Gel tuzunu at. Gel gel gel.
bana da atsana. Aşağıda herhalde.
Aşağı ineceğiz biz. Çocuk var diye ya. Yoksa gerek yok.
Aa, arı geldi.
Mısır aldık. Mısır yiyoruz. Biraz acıktık. Yemek yiyeceğimiz yere biraz daha var. Mısır 50 lira. Rize mısırı. Tadı güzel.
Palovit Şelalesi burası. Ama az daha aşağıya inmemiz gerekiyor. Şelale burada ama tam karşıdan görüldüğü için aşağıya doğru ilerliyoruz. Turlar geliyor sürekli. Hiç güvenli değil. Yukarılar hasır. Kaya düşmesin diye. Çok dar bir yoldan. Aşağıya teras yapmışlar bu arada. Aşağıya teras yapmışlar ama teras kapalı. Niye kapalı bilmiyorum.
Henüz tamamlanmadığı için de olabilir belki.
Normalde gelip direkt karşıdan çekebilirsiniz. Göstersene bir tanem. Ya buradan gözüküyor. Palovit Şelalesi çok güzel. Ama şuraya inmek vardı.
Evet, biz de ineceğiz diye yağmurluklarımızı giydik.
Yap. Evet. Aşkım dur.
Buraya yakınlaşınca su sıçrıyor falan diye. Daha öncesinde baksana bir tanem. Buraya kadar iniliyordu normalde.
Hı hı. Evet. Tamam aşkım. Tamam gideceğiz balım.
Ama çok akıyormuş. Debisi bayağı yüksek herhalde.
Evet. Palovit Şelalesi bu kadar. Şimdi yola devam.
<laughs> Yani gerçekten çok güzel ama.
Yani bir şey yok, bu kadar yani.
Eğer bu yürüyüş yolu açılırsa bence harika.
Evet. Horma Kanyonu'na benzer eğer burası açılırsa. Ve aşağıya doğru gidiyor yol boyunca, dere boyunca. Çok güzel olur o zaman. Bakalım ileride neler olacak yolda. Palovit Şelalesi 15 metre yükseklikten dökülüyor. Biraz yağmur yağdığı için akan su miktarı fazla. Normalde bu kadar mıdır bilmiyorum. Yukarıda otopark var. Hemen şelalenin sağ tarafında. Güzel, yeterli bir otopark. Gelirseniz sona kadar çıkın mutlaka. Burada böyle tur araçları var. Turlarla da gelebilirsiniz.
Magnetler ne kadar? 50.
Şimdi yol üzerinde Zilkale'ye geldik. Zilkale muazzam manzarasıyla. Bence Game of Thrones Türkiye'de çekilse kesinlikle burada çekilirdi. Çok güzel. Şimdi size yukarıdan manzarayı da göstereceğiz. Giriş ücreti sanırım 20 liraydı. Yine bir bakalım. O konu hakkında da bilgi veririz. Vallahi enerjimiz düştü. Acil yemek yememiz lazım. Bir balık restoranı görmüştük. Birazdan çekeriz. Açıksa. Orada yiyeceğiz diye yemek de yemedik. Çok güzel gözüküyordu.
Evet. O da burada.
Burada kafe var.
Evet.
Ama
Yöresel kahvaltı 400.
evet, muhlama 250, et kavurma 350, saç kavurma 750, alabalık 280, köfte ızgara 300, kale dibi tost 100, hemşin ketesi 50 lira, çoban salata 100.
Bir sürü şey var.
Geldiğinizde burada yemek de yiyebilirsiniz. Yine buraya turlar da geliyor bu arada. Karşı dağlara sis çökmüş. Giriş 25 liraymış. Güncellenmiş. Sabah 8 akşam 7 arası açıkmış burası. 15 yaş altı veya 65 yaş üstü ücretsizmiş giriş.
Atayım mı Muammer? Ama şeyin masrafı.
Müze kart geçerli değilmiş. Müze kart geçerli değil. 15-65 yaş arası 25 TL, 15 ve 65 yaş, 15 yaş altı ve 65 yaş üstü ücretsiz. Kolay gelsin. İki kişi alabilir miyiz? Kart çekiyor musunuz? Şöyle vereyim.
Tabii.
Hadi gel. Ahşap döner kapıyı görüyor musun? Çıkış kapısı. Çok iyi.
İçeriye girdik. Kaleye doğru ilerliyoruz. Ama manzara hemen kendini göstermeye başladı. Sol tarafı göstersene bir tanem. Burası bu arada çok eski ya. Bayağı eski. Yılların kalesi. Giriş kapısı burası. Sislerin içerisinde bir tane ev var, görüyor musun? Bak, kırmızı çatılı.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel. Harika.
Manzaraları mükemmel, baksanıza ya. Bir tanem çok iyi değil mi? <laughs> Aşağıda dere.
Yani efsane Fırtına Deresi.
Aşağıda Fırtına Deresi, tam kanyon arasında, tepeler sisli. Kale bu kadar. Hani çok uzun uzadıya gezilecek bir yeri yok. Şöyle bir çıkıp turlarsınız. Güzel manzaraları var. Biz de birkaç fotoğraf çekildik. Şimdi yola devam ediyoruz. Şimdi yol üzerinde şu karşıdaki yol Elevit, Zilkale ve Palovit Şelalesi'ne giden yol. Hepsi bu yol, buradan geçiyor. Bu yol üzerinde bir tane alabalık tesisi gördük. Burayı giderken görmüştük. Önündeki araçlarından da ne kadar merak edildiğini ve sevildiğini görebilirsiniz. Burada sadece alabalık yetiştiriliyor. Şöyle havuz açmışlar dere yatağına. Tamamen topraktan, taştan. İçerisinde gördüğünüz gibi balıklar var boy boy. Bir sürü çukur var şöyle karşı dereye kadar gidiyor. Şu ortadaki kırmızı çatılı olan yer de restoranın kendisi. Oradan sipariş veriyorsunuz. Biz böyle dışarıda bir kamelyaya oturduk. Dışarıda da birkaç tane böyle kamelya var. İlla ki restoranda yemenize gerek yok. Bu arada buradan canlı balık da alabiliyorsunuz. Siparişimizi verdik. Salatamız geldi şimdi. Yanında bu şekilde ekmeğini de getiriyorlar. Restoranın ismi Osmanlı Restoran. Haritalardan direkt gelebilirsiniz. <clears throat> Yukarılarda Elevit tarafında fazla internet çekmiyor ama burada internet var. Şimdi biz deneme amaçlı Ayder'e doğru gidiyoruz bu arada. Deneme amaçlı şöyle bir balık tabağı ve balık çorbası söyledik. Balık tabağı 4 tane orta boy alabalık var içerisinde. Tavada kızartılıyor mısır unuyla. Yanında da salatası var. Salata ücretli 100 lira. Alabalığın 4 tanesi 300 lira. Balık çorbası da 100 lira mıydı bir tane? Balık çorbası da 100 lira.
Ayder merkezi çıktık. Galler Düzü'ne geldik. Burası kamp için bize önerilen yerlerden biriydi. Ayder merkeze çok yakın. Rakımı 1600 metre. Karavanla orada rahatça konaklayabilirsiniz dedi konuştuğumuz birkaç karavancı aile. Ama biz buraya geldiğimizde inşaatlarla karşılaştık. Şöyle görüyorsunuz. Yeşil bir alan beklerken. Burada karşıda gördüğünüz arenada yılda bir hafta sanırım Boğa Güreşleri Festivali yapılıyormuş. Bilmiyorduk. Burada öğrendik. Yeni bir arenaymış zaten. Biz şimdi su doldurmak için bir çeşme arıyoruz. Meydanda böyle bir markete geldik. Market sahibinden rica ettim. Burada bir tane çeşme gördük. Ayder içerisinde su dolduracak maalesef herhangi bir alan denk gelmedi. Şu karşıda gördüğünüz çeşmeden karavana su doldurup aşağıya ineceğiz. Yani biz Galler Düzü'nde kalmayı düşünmüyoruz. Ayder'in hafif yukarılarında bir yerde kalalım. Ayder merkeze yürüme mesafesi olan bir yerde. Sabah aracı olduğu yere park edip Ayder merkezi bir gezelim istiyoruz. Şimdi şuradan karşıda gördüğünüz aile bu arada Muğla'dan gelmiş. Şişme çadırlarıyla kamp yapıyorlar. Az önce konuştuk. Siz de gelip burada kamp yapabilirsiniz ama biz çarşıyı gezeceğimiz için burada konaklamamaya karar verdik. Yarın sabah Ayder merkezi gezeceğimiz için Ayder merkezde yukarı kısımlarda çarşıya yakın bir yerde kalacağız. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olarak bizi desteklerseniz çok seviniriz. Sonraki bölümde görüşmek üzere.